Canını almaya la, götünü başını bir ölçüne bak ya. Götü açılmış la. Götünün şahı görünüyor ya. Allah Allah. Jet ski olsun bunun adı. Allah. Buna jet ski diye bak. Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte My Summer Car'ın 14. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün yapmadığımız bir olay yapacağız sizlerle. Arkadaşlar biz bu yuvarlak arabamıza bindik, denedik. Minibüse bindik, efendime söyleyeyim kamyona bindik. Traktör nerede? Traktör şu arkada. Traktöre bindik. Impala'ya bindik. Fakat bir binmediğimiz araç var. Deniz aracı tekne arkadaşlar. Bugün arkadaşlar teknemize bineceğiz. Teknemizle birlikte bizim bakkalcıya doğru gideceğiz. Bakkaldan bir alışveriş yapacak. Bakalım tekne nasıl bir şeymiş. Nasıl gidiyormuş. Bir deneyelim bakalım. Bakın tengellek arabamızdan istersen yolumuza çıkalım. Zaten şurada yürüyerek de gitsek olur da boş ver. Bizim bu kavadına gidelim. Geçen bölümde arkadaşlar çalış lan ha. Geçen bölümde arabamızla yola çıktık, gezdik, eğlendik, güldük. Arabamız sürekli istop etti. Bilmem ne oldu, kaza yaptık. İmpalamızı denedik falan filan. Bu bölümde de bakalım teknemizi deneyelim. Nasıl bir şeymiş. Tekne dediğim kayık küçük. Bakın karşıda. Varı bu da iyiymiş lan. Denize kakalım la bizimkini. Yaban arabayı çıkamasın. Pezevenk araba. Ha, ben çıkayım la. Ben de çıkamadım oğlum. Ha. Sürüklenip gidiyorlar, Allah canını almıyor. Valla denizde gidiyor. İyi arabayla gider ya. Sıkıntı yok. Gaza bakalım. El freni çekek belki durur. Bakalım girdi ha. Durdu. Durdurduk. Yabanı durdurduk. Ha. Çık la denize ha. Depiye çık depiye. Bayağı bir inmiş bak, araba suyun içinde kaldı. <laughs> Puşt. Dursun orada. Biz teknemize doğru gidelim. İpi şiitmiştik ya. Yuvarlanmıştık oradan. Kaya kaya geldik hazar. Var. Kalsın orada ağzı boklu araba. Çıkartmayacağım. Are. Bu ne la tekne? Bunda da mı yoksa şey motoru takılı ya bizim yuvarlağın? Nasıl çalışacak ya bu? Şuraya mı basacak? Ne bok yiyecek? Bu ne ya? Vites mi? El freni az var şurada. Ben bunu hiç görmediydim de yorumlarda. Hadi lan çalışacak bak. Demek ki çekmek lazım.
Hadi oğlum. Herhalde çalıştı. Ha? Hare çalıştırdık lan. Bari iyi hızlı gidiyormuş arkadaşlar. Yorumlarda falan çok belirtildi tekneyi kullan diye. Ben de bir kullanayım dedim. Tarca yazıyor. Şimdi neredeydi ki ya? Bak şu aşağıda ya, biz o yoldan gidiyoruz. Neyse bir devam edelim bakalım ne olacak. Aş. Bu ne ya bu, ben bunu çözemedim. Neymiş bu? Vites mi bu? Ha. Geriye gidiyor, öne gidiyor, boşa alıyor arabayı. Aman lan ne arabası, gemi. Gemi de değil ya, kayık. Baş yavrum, bunda da iyi ses var. Acaba bunun motoru sokuluyor mu ki ya? Soksak da bizim şeye taksak, şu tengellek arabaya. Samarya taksak. Allah iyi yakışır ona, iyi bangırır. Valla benzini neydi Allah canını almıyor. İyi oyun arkadaşlar ya. Ben herkese tavsiye ederim bu oyunu. Çok güzel simülasyon oyunu. Lan burada da sütük akıtılıyor mu? Ah, akıtılıyor la sütük. Her tarafta sütük akıtıyor. Kendini boş bulduğu yerde. Kayaya motoru bir takayım bir bana ne olacak? Sıyıttırayım kayaya da bir motorun pervanelere bir kaptıralım. Taşa toprağa bak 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 atsın bak bak bak. La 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 takıldı la. Vallahi taktık. Taktık. Kayaya taktık. Var inelim. İnelim de şu elimizi bir çıkartalım da kalkalım. Ha, kalk la. Ha. La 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 çok gitti la. Biz nasıl bineceğiz bana? Zıplayalım bari belki binerek. La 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 la. Şuradan zıplarım oğlum. Hadi oğlum gemiye bin. Buha girdi buha. Bir daha şey diyelim dur bak koşalım şöyle koşalım koşalım. Ha? <laughs> Yabana bindik. Vay yaban vay. Sıçtım gemisi. Ucun bela bindim la.
Ha, devam et. Pervaneyi kaptıralım derken ya. Oyalandık bayağı bir orada. Ama iyi ses var bak. İyi dinleyin. Gerçekten mi? Lazım zorla çekelim. Bozacağım lan ipini koparacağım. Döndüreyim şöyle etrafında ipini. Ama jet gibi gidiyor ha, jet. Jet ski olsun bunun adı ha. Valla buna jet ski diye bak. Yuvarlağın adı Samara. Bunun adı jet ski. Yani yuvarlağın bir de adı var. Tengellek, yuvarlak. Hem tengellek hem Samara, bu da jet ski olsun. Minibüsün adı zaten minibüs değişik bir şey. Ona bir at bulalım ya. Ya öyle bir yakıştırdığınız bir at varsa o minibüse mavi, aşağı yorumlara yazın. Biz de videolarımızda diyelim adı böyle oldu, böyle böyle diye. Yani yanlış mı gidiyor, ne bok yok ya. Rotasız kaptan gidiyor bana. Hadi sıfır çiziyor la. Ulan ben ladayla çizemiyorum la, bundan çiziyorum bak. Ben daha Samara'yla zor çiziyorum sıfırı. İyiymiş la vallahi bu da. Toprakta da gitse nasıl iyi olur ya. Vallahi ben bununla gider gelirim bizim bakkalcıya, kazıkçıya yani. Bak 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 bak. Bak nasıl oynuyor la. <laughs> Allah Allah. Ya yanlış mı geldik? Şuradan gidelim abi. Orada yanlış. Yürüyecek mi la buradan? Görünmez ki buradan ya. Gidelim. Nereye gideceksek. Arkadaşlar ben şunu da belirteyim. Benim elimde şu anlık başlamayı düşündüğüm simülasyon oyunlarından 3 tane oyun var. Farm Bus Simulator, Construction Simulator var. Onun o son çıkan olan o inşaat simülasyonu. Sonra hani çektiğim videosunu City Car Driving var.
Üçünden yani hangisini çekeyim, hangisini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bunu çek, şunu çek. Ben de çekeyim arkadaşlar. Ben isimlerini söylüyorum. Fernbus Simulator, otobüs simülasyonu, uzun yol otobüs simülasyonu. Onda da çok eğlenceli bölümler çekeriz isterseniz. Construction Simulator, inşaat işte simülasyonu dediğim oyun. Onda da eğleniriz. Hangisini istiyorsanız. Sizlerle birlikte ailemizden başlayalım, bitirelim, oynayalım, gülelim, eğlenelim, stres atalım arkadaşlar. Hangisini isterseniz City Car Driving çekelim. Bunu zaten çekiyorum. Serisini devam ettireceğim. Allah Allah lan nereye gidecek ya? Kafayı bozacağım bak lan. Burada da yol yok ki arkadaş ya. Direk mirek var ya lan. Bak direkten aklıma geldi lan. Demek ki oraya gidecek. Tamam oraya gidelim lan. Çünkü hatırlıyorum o direğin oradan şehre gidiyorduk. Böyle bir gideyim ben nereye varacak. Hadi bakalım. Yüze yüze geldik arkadaşlar. Kayığı karaya vurduk arkadaşlar. Kayada kaldı. Çıkamadım. 20-25 dakika uğraştım. Yüze yüze geldim. Öleceğim vallahi. Akşam oldu ya. Yarım saattir yüzüyorum. Ta ileride arkadaşlar. Ta ileride kaldı kayık. Tam böyle yanaşacağım. Tam dipten gidiyorum böyle arkadaşlar. Neyse bir sola kırayım dedim. Sola kırınca kayığın götü bir saplandı oraya. İttirdiğim halde çıkmıyor. Baga girdi herhalde arkadaşlar. Ben de yüze yüze geldim. Galiba buraya kasabaya giden yer. Bakalım bakalım gidelim. Bak kilise milise de varmış la. Araya yüze yüze geldik. Ölecek ya. Lan bari ya açık olsa ya. Kazıkçı bizim. Bir de kapalıysa vallahi boku yedik, ortada kaldık. Aç susuz. Ne bok yiyeceksek ya. İnşallah açıktır bakkal bizim kazıkçı. Oh. Sonunda geldik ya. Yüz babam yüz. Anca geldik ya. Şuradan ne gidiyor? Ha. Vallahi ölecek. Fatigue. Fatigue. Yorgunluk. Yorgunluk da arttı. Ne bok yiyeceksek. Susuzluk da artıyor. Ya hele ki açlık artmamış la. Kaç saattir yüzüyorum ya. Hayret ya. Südük artmış la. Südüğün kıymeti yok ya. Südük artsın. Şuraya hemen akıdırık. Hah. Şuraya hemen boşaldırık. Hadi bakalım. Önemli olan şu hüngerle turistin çoğalmaması, susuzluğundan yiyecek açlık. Onlar çoğaldı mı ölürük, boku yerik vallahi.
Kapı mapı açı ne olmuş la buraya? Ha ben arkadaşın sevinde oynuyorum ya, arkadaş bana attıydı işte geçen. Geçenki bölümde de hatta ismini söylediydim arkadaşlar. Arabasını falan kullandıydık. Hala da duruyor sev. Ben sevi silmedim, kullanacağım da iyi bir sev. Oo, buraya ne olmuş ya böyle? Allah Allah. Lan dükkanını kim dağıttı senin ya? Dükkan mükkan dağılmış ya. Kim indirdi senin dükkanı? Haca. Yiyelim ya şuradan. Su mu yok mu lan? Hep boşaltmışlar buraları ya. Bir adam yok lan. Bira mira burada. İçelim ya. Hay o kız vay gözlüklüye bak. Gözlüğüne bak la, bardağın götüyü böyle cama ne bir bak la gözlüğün. Kocaman ak ya gözlüğü. Allah kocamana gözlüğü var herifin. Allah sana bir kasa bira. İade ediyorum, paramı ver. Paramı ver. Paramı ver lan. Paramı ver, paramı. Paramı ver, yüzüne atarım. Yıkılmıyor bu herif ya. Buralar değişik mekan ya. Ne olmuş buralara ya? Dışarıda Allah. İçelim, içmeden olmaz. Ayıp. Dolaşalım bakalım ne var ne yok ya kasabada. Ne ola burayı açmadın değil mi? Bura gece kulübü ya, gece açıyor. Gece burada meyhane açıyor. Eğlence, gırgır şamata, rakı, içki, şarap, bira. Şerefsiz herif. Tamirhaneye gidelim bakalım. Bir de onun halini hatırını soralım. Ne var ne yok ya. Tamirhanede. Halini hatırını soralım. Kaç gündür görmek herifi ya. Selamun aleyküm. Canını almaya la, götünü başını bir örtüne bak ya. Götü açılmış la. Götünün şahı görünüyor ya. Allah Allah. La canını alsın herif gibi la. Tombul bencil şişman pislik. Bak la nasıl bakıyor. Ne bakıyorsun la? Al südüğümü südük müdük ah diyeyim üstüne batsın. Vallahi ya ben bir daha buraya girmem ya. Şuna bak, adamın götünün şahı görünüyor ya. La bir donunu çeker adam. Adam donunu çeker ya. Bu ne ya bu? Hala harekete bir bak ya, neyse. Allah kahretsin ya. Allah belanı versin herif gibi. Hadi bak. Camını bir indireyim. Nasıl işte herif. Otostop bu ayrı. Ha cam. Cam indirme. Dur bakkalcının camını indirelim.
Bu yollar aynı boha mı varıyor? Nereye varıyor? Bilmem, değişik bir oyun ya. Şunlara bak, hep 2D la. Yani yüksekte oynadığımız halde 2D, 2D ya. Şu ağaca bir bak ya. Kağıt gibi aynı. Ağaç bildiğin kağıt. Oraya koymuşlar. Şuna bak. Canım az senin. Puh. Allah Allah. Şu camı bindireyim ne vallahi. Sinirlendiriyor beni. Ha? Al. Ahlaksız herif.
Alaha Kloppi kaivoo kuvettaa, minä meinaan marsattua.
Bağla içeride soğuyor. Ne soğuyorsun? İyi, ne soğuyorsun?
Painu vittuun, saatana. Haista paska.
Bak elini kolunu katladı. Ne soğuyorsun lan?
Mene säkin kotiin.
Sä kyllä voit hakea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelpaa.
Bak her bokunu alıyorum. Daha ne soğuyorsun? Benden ne istiyorsun lan?
Ei kun hetkinen, etpä voikaan.
Polis çağır hadi yiyorsa.
Mene säkin kotiin. Haista paska.
Haista poika.
Mene vittuun.
Al. Bannak.
Haista.
Vitun muru.
Sana bannak çekiyorum.
Haista poika itse.
Teknemize de bindik. Ne yapsak ki ya? Şurada en iyisi ben bir otobüs bekleyeyim de burada otostop motostop çekeyim. Çünkü araba yok. Tekneyi de karaya vurduk. Ben buradan yürüyerek gidemem. Artık minibüs mü gelir, otobüs mü, otostop çekecek. Neyse arkadaşlar, bugün de kayığımızı sürdük, güldük, eğlendik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben buradan sonra eve doğru gideceğim otostop çekip. Akşama kadar bekleyecek. İnşallah iş gücü miş gücü ırzımıza geçmeye kalkmaz. İnşallah öyle bir şey olmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Gonna get up again.